Bugün yanımda küçük Ronaldo'lar ve abiler var. Hoş geldin Zafer.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Volkan abi. Bu arada arkadaşlar Zafer Biraderler Futbol ekibinin en küçüğü. Artık Mersin'e yerleşti. Şehir değiştirdi ve bizim kanalımızda değil mi?
Evet. Yani kanalınızda konuk.
Aynen konuk olarak uzun bir konuk.
Ama uzun bir konuk.
1-2 sene sürer bu arkadaşlar.
Ve ayakkabılarım yok arkadaşlar.
Aynen kramponlar yok bu videoda. Ondan birazcık şey olacak ama.
Biraz moralim bozuk.
Bu arada aynı eve çıktık maalesef. Küçük Ronaldo'lar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne yapıyorsunuz gençler?
Vallahi öyle takılıyoruz.
Bize meydan okudunuz, neyinize güvendiniz bilmiyorum ama nasıl yeneceksiniz bir anlatın bakalım sıra sıra.
Şutlarımızla yeneceğiz. Yani 1v1'de şansımız yok, açık konuş.
Şansımız yok. Onu birazdan göreceğiz.
Ya bizim şansımız bizim.
He, bence de sizin şansınız yok. Yiğit bir önceki videoda çok erken elenmiştin. Geçiyorum, sana bir video şansı daha verdim. Umut Ege, duygusal Mbappe. Bu videoda Ronaldo oldu. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum.
Baktın Mbappe işi yapmıyor, bari Ronaldo olayım dedi. Ronaldo oldu. Geçen videoda finale kalmıştın. Bu videoda kendini göster. Evet, penaltı challenge'la başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Hem ısınalım penaltıda, sonra şutlara bam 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 atalım. Bunların içinden geçelim.
Bam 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 bam.
Hadi devam edelim. Aramızda kim iyi kaleci? Sen iyi kalecisin bence.
Ben çok kötü, bileklerim sakat benim zaten.
Bir şey olmaz ya.
Ha vallahi vallahi imkanı yok, imkan.
İlk sen geç. Vallahi olmaz. Bak misafirsin.
Aa tut tut tut.
Ayakkabın da yok. Tuttum.
Tut, görüyor musun? Bak kıkırdatıyor bak. Bak kırt kırt.
Tut. Tut, gördün mü?
Tuttum.
Kırt kırt.
Hayır.
Sen geç bence.
Tamam, taş çantam var.
Taş kağıt makas. Volkan abinin kolu sakat, motordan düşmüş.
Bak.
İşte diyorum abi motora binme.
Benimki direkt sakat.
Tekte biter.
Buyur. Evet beyler, Zafer abinize acımıyorsunuz.
Şimdi gel. Dinledim sana seni.
<laughs> Bu arada kazanmamız lazım. Kurtar hepsini.
Bak.
Şu topu alalım. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 gel.
Bak.
Mustafa abi şu topu alalım mı?
<laughs> Toplam 15 penaltı atıyor her takım.
Çok mu komik?
3 kişi olduğuna göre herkese 5'er tane düşüyor. Evet, başla Mete.
Arkadaşlar ilk vuruşumu yapıyorum. Çok heyecanlıyım.
Klik Ronaldo. 1'de 1 yaptı. Kaleci bir şeyler yapman lazım, öyle olmaz ama. Ama bir şeyler yap yani, gol yiyeceğiz.
İkinci vuruşum geliyor.
Kaleci la bıraksan gidiyordu zaten dışarı.
Güzel tamam.
<laughs> Neyse iyi. Gaza gelsin en azından.
Onunla vuracağım.
Mete bak 90 atmaya çalış.
Oh, bravo.
Helal olsun. Helal olsun.
Allah yan alana vurdu.
Şunu sakatlayalım biz.
Helal lan sana İsmail.
Tebrik edin arkadaşınızı. Dördüncü atışı geliyor Mete'nin. Mete dikkatli kaçtı bence. Ama toptan korkuyor harbiden. Mete'nin beşinci atışı geliyor. Kaçtı. Bilerek mi yaptın?
Arkadaşlar ben ne dedim? Bileklerim, bak bileklerim kıpırdıyor dedim.
Mete! Sevincim.
Mikrofon var. Mikrofon var, üstüne düşersen.
Tamam ben geçtim.
Hayır.
Volkan abi de kandırdık.
Hayır, küçükten büyüğe. Öyle.
Volkan abi seni bir test edebilir miyim? Biliyorum. Bir test edeyim Volkan abi ben.
Oo! Hadi. Oo yapın. Oo abi bizde. Oo.
Evet, sıra Yiğit'te. Hadi bakalım Yiğit. Yiğit'in tekniğine güveniyorum.
İyi.
Oy!
Şey diyeceğim, iki tane Vinicius var. Ronaldo, bunlar Ronaldo'nun rakibiyle.
Saya Hamid Kasaya.
Benim kalecime laf atanları çalarım.
Adam köşeye vurdu, nasıl tutsun? Sen üstüne gelen 3 tane şutu yedin.
Ya bana ne? Ben köşeden aldım bir tane. 90'dan aldım.
O zaten bırak gidiyordu, dışarı gidiyordu tutmasaydın.
<laughs> Olsun. Kale küçük, ben ne yapayım?
Oh! Uy.
Uy.
Vinicius Junior.
Yuh. Evet, Trendyol'dan bir ayak siparişi Yiğit hemen. Geldi.
Odaklan, odaklan. Bravo be.
Bravo Volkan abi be.
Bravo.
İşte bu be. Yanlış mevki tercih ediyormuş baştan beri bu adam. Dördüncü geliyor.
Oy.
Kesin şanssızlıktır. İşte bir mi?
He?
İyi, bir tane attıysa yine iyi. Ben 0 sandım.
5'te 2 oğlum.
Ne oldu abi?
Kaleci farkını göstermiş oldum.
Aynen, kaleci farkını biraz daha gösterir misin abi?
Kaleci farkı dördünü dışarı vurdu zaten.
5 şut daha var. Kim vuruyor?
Ben.
Mbappe gel.
Duygusal Mbappe. Duygusal Mbappe geliyor. Şu parçandan biraz daha söyler misin? Kimseler duymasın.
Ya.
Hadi söyle oğlum.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
Duymasın.
Ya.
Neyse geldi o işte.
Haydi Umut Ege.
Duygusal Mbappe. Mbappe. Ben niye seviniyorum ki?
Hocam psikolojik baskı böyle yaptı. Cani lan bunlar, köpeğe sıkmışlar.
Zor ama.
İşte bu be.
Evet, Umut Ege'de 5'te 3 yaptı. Yani totalde 4 mü yaptın sen? 5'te kaç?
5'te 4.
7. Sen de bir tane attın. 15'te 8 yaptılar. İlk ben başlıyorum. Direkt 5'le başlayacağız. Onu söyleyeyim size.
Hadi bak.
Hepsini atacağım.
Kale.
Mete geç kale. 1'de 1. İkinci geliyor.
O U U. Wank wank wank.
Geçirdin çocuğu kaleye, atarsın tabi.
Atarım. Çocuk mu? Benden 2 yaş küçük lan.
Yes.
Niye yaptı biliyor musun? Kim kaçırdı penaltıyı?
Icardi.
Ne yaptı sonra?
Icardi benden iyi bir futbolcu.
Sonra ne yaptı? Hayır, sonra ne yaptı?
Ne yaptı?
Gol attı.
Attı.
Hadi bak.
Bak geliyor.
Oo.
Ama iyi.
Köşeye örümcek alanına. Bitti mi?
5'te 3.
5'te 3. Sıra Volkan abi de. Volkan abi 5'te 5 bekliyoruz senden.
Tane kaç gol vardı?
Şimdi 5 tane atarsan 8-8 oluyor.
Aynen.
Bir tane de zafer. Plan bu. Aksi takdirde bir şey olursa ona göre plan değişikliği yaparız. Başla abi.
Abi abanma ya. Yazık ya.
Geldi. Volkan abi gel. Volkan abi gelemedi. Evet. Volkan abi bunların hepsinin bu çocuğa çok iş düşmez. Yeni geldi bak, kramponu falan da yok.
Evet, ayakkabım yok benim bu arada. Heh, bravo abi sana.
İşte budur ya. Abi röveşata istiyoruz Volkan abi.
Abi çocuğun amel defteri kapanacak ya.
Röveşata.
Yavaş adam.
Röveşata.
Son mu abi? Sana 3 tane düşüyor şu an. Bunu atamazsa 4.
Son 2 mi?
Son.
Son.
Son son.
Vur abi. Bak sol köşe çok güzel duruyor. Tertemiz.
Neyse, heyecan oldu.
Volkan abinin futbolundan şüphe etmeye başladım. Sıkıntı yok ama ısınmadık hiçbirimiz de.
Git at be. Helal at be.
Evet, sana kaç tane düşüyor şu an?
4. Hayır, bir de atmak zorundayım. Yani kafada vursam 3 tane atsam.
Şu an 3 5.
Sen kaç attın? 2 ben attım, 5.
3 tane 3 tane atarsak garantiliyoruz.
Ha 3 tane. Berabere.
4 atarsan kazanıyoruz. Evet. Zaferinho geliyor.
Hadi.
Zafer! Zafer attı. İşte bu gel.
Bu oyun bizde, bu oyun bizde. Hiç sıkıntı yok.
Adamın teknik var ya.
Çok iyi vurdu. Helal olsun. Geldi. Aynı köşeye. Geliyor, geliyor.
Ya Zafer abi abanma ya.
3'te 3.
Oğlum ne abanması?
Evet, bunu atarsan kazanıyoruz değil mi? Şampiyona şeker şarkısını söylüyoruz. Şampiyonla şeker, işte bu. Babel gelin.
Son vuruşu da yap.
Üçlü Babel yapalım. Son vuruşta ben yapayım mı?
Ya
Hayır.
Ben yapayım.
benim suçum. Benim suçum.
Ben nasıl bir şey yapacak çok merak ettim şu an. Evet, ilk challenge'ı biz kazandık. Şaşırdık mı? Bir farkla bu arada.
Şaşırdık mı şaşırdık.
Kontrol şut.
Bizim için kötü bir şey bu. Sevinmeyelim boşu boşuna, fark atmamızı.
Kontrol şut.
Kontrol 3'ten mi geçelim?
Evet.
Geçelim.
Beyler kontrol 3 istiyor. Kendileri istediler.
İlk ben başlıyorum.
Yerlerine verelim ya. Yenelim, kazanalım.
Hayır oğlum ya. En çok ben attım.
Saplayıp geçelim, devam. Evet, biz başlıyoruz Mete. Kaleye geçin sıra sıra.
Abi bizi. Oo.
Bir de bir direk. Devam. Soğumadan. Anderson Talisca 2'de 2. Ah!
Yes.
Dua edin kale küçük.
Ne değişecek?
Arkadaşınızı hastaneye kaldırın çocuklar. Sağlık ocağına falan. Abi zemini şimdi bahane etme. İyi futbolcular kötü zeminde kendini gösterir.
Atarız atarız. Doğru, atarız.
Hadi bakalım. Volkan abi 5'te 5 yapar en kötü ya. Yani klasına yakışan 5'te 5. Gaza getirelim mi?
Yes.
Olur.
Kaçırdı. Hadi. Hayır. Hayır. Yes.
Abi şu fileye topu değdir artık. İşte. Bunu dememi bekliyormuş. Kontrol.
Yes. Yes.
Yok, paslar kötü ya. Volkan abi kötü değil.
Ya Yiğit.
Kaleci elini yere çarptı, kafasını tutuyor. <laughs> Neyse. Sıra sende Zafer Bey. Zafer iniyor. Ne düşünüyorsun? Kaçta kaç yapacağım?
Ben atamam.
Bak Samet abi bu videoyu izliyor. Yüzünü kara çıkarma adamın.
Ben atamam çünkü kramponlarım yok. Yatamıyorum.
Ben vurayım o zaman.
Dik vurmam lazım.
Tam bir iki tane vuramazsam ben vurayım.
Yok,
Aha tamam.
Ya Yiğit yapacağım.
Yeah!
2'de 1. Kaçtı.
Say. Kaç attılar? 3.
Aynen.
3-2.
Aha Yiğit öldü.
O top bize lazım ama ya. Kaçtı.
Yes.
Taktik deneyeceğim dedim, ne yapacak acaba? Evet. Güzel. Kaçta kaç yaptın?
5'te 2.
5'te 2 mi?
15'te 7'yiz biz.
15'te 7'yiz.
Evet 15'teydi.
Bence geçerler bizi.
Geçemezler.
Kaleci kim olacak?
Ben.
Sendeyiz.
Uzaktan iyiyim.
Sendeyiz yani.
Uzaktan iyiyim.
Uzaktan iyiymiş abi. Ne diyorsun? Ben pek güvenmiyorum ama.
Ben pek güvenmiyorum ama.
<laughs>
Arkadaşlar ilk vuruşum geliyor, gönder Yiğit.
Oho, nasıl kontrol o?
Ey!
Güzel. Abisinin kardeşi işte, 1'de 1. Aynen götürdü topu. Uyanıklık yapma. Şuraya geçmek yok. Kaleci nasıl kurtardın ya? Şey diyeyim mi? Zoru başardı. <laughs> Aynen. Onu da yiyordu az kalsın, ayağına geldi. Kim tıraş etti?
Ha? Hatırlamıyorum.
Şimdi dördüncü vuruş. Son vuruşum mu?
Evet.
Ha.
Evet, gol olsa saymayacaktım. İki kere dokunma hakkı yok. Tek de kontrol etmen lazım. Kaç oldu? 5'te 1 mi? Sıra Umut Ege'de. Hazır mısın Umuş? Hazır mısın küçük Mbappe?
Evet.
Başta duygusal Mbappe. Evet Mbappe.
At.
Mbappe'den korkuyorum. İlk vuruşta yaptı yapacağını. Kaleci ayık ol, bu iyi vuruyor bak. Peki öyle değil gibi ama. Çok övüyorum ki nazar değsin diye. Bak yine nazar değdi. Kontrol. İşte bu be. Yemin ederim gözlerim yaşardı. O nasıl kurtarış? İlk güzel kurtarışını yaptı kaleci. Evet böyle. Devam kaleci. Allah'ını severim. Gel. Bu challenge'ın adı ne?
Kontrol şut.
Sen niye gelişine vuruyorsun?
Ne vuracaksın?
Tamam, Umut Ege'yi men ediyorum bu challenge'dan. Son vuruşumu. Atmaz. Neyse. Atsın artık hadi. <laughs> Evet, sıra Yiğit'te.
Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım.
Çok iyi. Sevgilinden ayrıldın mı?
Geçelim bu işlerden. Yok. Yok ki.
Devam mı? Yok mu?
Sevgilim yok.
Neyse. Sevgilisi olmayan kızlar yazsın mı çocuğa? Bak kızlar yazsın deyince gaza geldi. İyi vurmaya başladı çocuk. Devam. Güzel kontrol. Şut da fena değil.
Oha. Evet, hepsini atman lazım bizi geçmen için.
Çok kötü.
Sol ayakla vurdu. Neyse, neyse olur. Kaçta kaç oldu? <laughs> Toplam bir tane mi? Helal olsun.
Zafer abi
Helal olsun. Size fazla bir adam ondan çok bile helal olsun.
benim.
Evet, 2-0 challenge'larda biz öndeyiz. Sıradaki challenge ne olsun?
No.
Bence bir tek kale maç falan yapalım.
Orta. Orta.
1v1 olsun bence.
Hayır.
1v1.
1v1. 1v1. Kaleye en yakın olduğunuz pozisyon işte. Hayır öyle değil. Kaleciyle 1v1. Toptan korkmana gerek yok bu sefer. Çocukların üstüne koş, defans yap, biz kazanalım.
Ben var ya hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Anladın mı? Çocukların üstüne koş, defans yap, biz... Nasıl bir şey?
İlk defa kaleci olup üstüne çıkacağım birisinin.
Ben müptelasıyım zaten, her gün yapıyorum. Oha, o kadar da çık demedik, kale biraz daha pasif ol.
Di.
Çocuk senin yarın kadar.
Oha, bu kaleci.
<laughs> Hadi bu bir daha.
Hadi Umut Ege. İşte bu.
Ve çok iyi Umut Ege.
Neydi? Babel miydi? 3 dokunuş.
Git üstüne. Hemen şut çekme sen de, çalım falan bir şeyler dene. İşte bu. Çok iyi.
Yatırdı.
Kaleci perişan etti.
Ekmek almaya gitti Zafer abi.
Gel. Yakıştı mı sana bu abilerin izliyor bak.
Hıyar almaya gitti.
Yakıştı mı derken? Beni kaleci olarak mı biliyorlar?
Yakıştı mı?
Hem de tuzun içine bandırıp sokup bandırıp.
Bravo yani.
İki ekmek de al.
Hadi Umut Ege.
Al ondan intikamını.
Hay.
İntikamını al ondan.
Hadi Umut Ege.
Haydi Umut Ege.
Dümtege. Oh. At bunu. Atmadan gelme.
Bana çalmana gerek yok.
Uy.
Helal olsun.
Bacak arası beşlik.
<laughs> Çok güzel çalımıyorsun. Çok sevdim. Canım çekti.
Onlarla çalmana gerek yok bu arada.
Bende de sen geç. Başla.
Ya bu kaleci çok açıldı.
Oo, kaleci intikam aldı. Kaleciyi ne sandın sen?
Oo bak bu güzeldi.
Uy.
İğne elinden geçirdi. Başla.
Basit oyna ya.
Bırak köşeye ya.
At köşeye.
Oy. Ya yapış ya.
Kaleciyle karşı karşıya. Haydi Mete.
Haydi Mete. Yes. 1'de 1.
İşte bilekten direkt bitiricilik.
1'de 1 hadi.
Aynen öyle. Bu kadar da değil.
Of. <laughs> Üçüncü ayağa geldi.
O bir kere olur. Burnun mu? Toplam kaç tane attınız? Bitti değil mi?
4 tane.
Toplam 4 tane tüm takım. Sen kaç tane attın?
Ben.
Sen?
2. Ay ben 2 attım ben.
2, 4, 5. Toplam 5 tane. Evet. Ver 5'te 5 yapayım. <coughs> Mete geç kaleye. Benim 1 ve 1'lerim bilen bilir. Bilmeyen videoda izler öğrenir. Başlıyorum.
Hadi o zaman, hadi konuşma, göster hadi.
Sen yine mi geldin?
Hadi hadi göster hadi.
Ver.
Abi dokundum.
Oğlum 1 ve 1 bu, devam. Yoruldum artık, gücüm bitti.
Son. Yes.
Bunu saysaydık bari.
Yapmak istediğine yapayım mı?
Hopla.
Yapıyorum o zaman. Havaya.
Evet. Yes.
Ola ki rövaşta yapsam diye düşündüm. Sonra dedim ki ben yapamıyorum ki rövaşta. <laughs> Sonra pişman oldum onu.
Hadi Umut Ege.
Ha bu uşak 3. atışını yapıyor. Çalım atmaya çalıştı ama yanlışlıkla gol attı. Benden kaçmaz. Heh, benden kaçmaz.
Sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun ya?
Dördüncü geliyor. Sen ne anlatıyorsun kardeşim? Dördüncü geliyor.
Hadi Umut Ege.
Haydi.
Haydi Umut.
Güzel kapatıyor ya.
Oy.
Bravo.
Erkek ya.
Bu çabaya alkış.
Mbappe oldu. Neuer.
Umut Ege bir de aynısı.
Haydi.
İlk hareketi yaptığımızda ne ya?
Haydi haydi. İki tane atarsan kazanıyoruz abi. Okan abi.
Mute aktifliğini göster.
Haydi Umut Ege, sana güveniyorum.
Kaçır bence, onunla kazansın.
Hırsını göster hadi hırslan.
Full ayağına.
Hırçın.
Çok zorlama yani.
Hırçın Umut Ege.
Full ayağına git.
Evet geldi.
Haydi Umut Ege.
Muhammed Salah.
Yes.
Kaçtı.
Ayağına gidiyorum gidiyor.
Allah Allah.
Kaleci girmiyor, o yüzden çelme kalıyor.
Hocam bir kere kurtardı.
Gir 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 ayağına gir.
Hadi Umut Ege.
Heh.
Yes! İşte bu.
Abi atardın onu ya.
Niye koşmadın abi?
Hadi Umut Ege.
Çık Umut Ege çık.
Hadi Umut Ege. Umut Ege bas ayağına bas. Yes! Bunu kurtarırsan bizde. Biz kazanıyoruz. Hadi Umut Ege.
Durum şu an 2-1. Maçı kazanan bugünkü videonun galibi arkadaşlar, ona göre. Heyecanlıyım. Tüm enerjimi maça sakladım. Başlayalım. Başladılar. Maç 3'te biter. Helal Volkan abi be. At abi. Hop. Gel. 3. Ananı sikeyim. Uf. Volkan abi hızlı. Git git. Olur olur. Olur, böyle şeyler olabilir.
Mete bak, Umut Ege bas.
Böyle hatalar yapmayalım ama. <laughs> Allah Allah. 2-1 devam.
Yes!
Gel. Gel. Abi kaleye 3 kişi koruyor adamlar lan. İşte.
Bir daha.
Evet, kameraya söylemek istediğim bir şeyler varsa sıra sıra söyleyin. Arkadaşlar biz çok yorulduk. Maalesef itmansız, yorgun yakalandık bu videoya. Evet, Yiğit bir şey söyleyecekmiş.
Mustafa abi benim videoya getirdiği için çok teşekkür ederim.
Ama
Abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
evet, ben de Yiğit'e teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Seni gidi atlayacağım.